Merhaba hanımlar. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kakaolu kek yapacağız. Çok lezzetli, çok farklı bir tat. Öncelikle kasemizin içine 3 tane yumurtamızı alalım. 1 su bardağı şekerimizi ilave ettikten sonra onu güzelce karıştırıyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika kadar karıştırıp tam bir krema haline almasını bekliyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra kremamızı derin bir kaseye alıp üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra 2 su bardağı unumuzu eleğimizi alıp üzerine bir tepeleme kaşığı kakaomuzu koyup bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu da ekleyip onu kremamızın içerisine güzelce eliyoruz. Sonra kek hamurumuzu tekrardan karıştırmaya başlıyoruz. Alttan yukarıya doğru bu şekilde yaptıktan sonra tamamen birbirine karıştıktan sonra benim yarım su bardağı cevizim vardı. Onu da ekleyip tekrardan karıştırmaya başlayalım. İsterseniz sizin yoksa koymayabilirsiniz. Bu çok da önemli değil. Sonra ben kek kalıbımı güzelce her tarafını yağını sürdüm. Üzerine bir tutam un atıp her tarafa yedirdik. Ne yapıyoruz? Sağına soluna vuruyoruz ki her tarafına unumuz dağılsın. Kek hamurumuzun yarısını kek kalıbımızın içine yayıyoruz. Bu şekilde. Sallayalım. Her tarafına dağılsın. Sonra bir paket bitter çikolatamızın içine yarım yemek kaşığı kadar margarini koyup benmari usulü eritiyoruz. Tekrar onu erittiğimiz benmari usulü çikolatamızı kekimizin üzerine eşit olarak döküyoruz. Bu da arasında güzel bir tat verdiği için yapıyoruz. Çok da lezzetli oluyor. Ağzınıza hani ısırırken o kekinizi ağzınızda gelen kekin arasındaki tadı hissedebilirsiniz.
Sallayalım. Kek hamurumuzun yarısını da üzerine ilave ettik. Sonra fırınımızda verdikten sonra işte görüntü şahane, muhteşem bir görüntü. Gördüğünüz gibi her tarafı muhteşem kızardı. Çatalımızla da kontrol ettik. Hamurumuz yok içinde. Ve üzerine bir miktar pudra şekeri serpiyoruz. Bir videomun daha sonuna geldik. Valide Sultan ile Her Şey YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.